Diğer Diğer Matematik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle basamak kavramı ile ilgili soruları çözeceğiz demiştik. Bir önceki videoda bahsetmiştik. Basamak kavramı ile ilgili iki tane konu anlatım videosu ve örnek çözüm videosu e, atmıştım. Yani ikisi bir aradaydı. Burada da e, karışık sorular olacak. Yani aslında bizim çözdüğümüz sorulara benzer sorular olacak. Bunlarla ilgili soruları çözmeye başlayalım isterseniz. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda benden diyor ki A ve B birer rakam, A B ve B A iki basamaklı sayılardır. Buna göre A B eksi B A farkı kaçtır diye soruyor. Şimdi öncelikle A B sayısını ben nasıl ayırıyordum? on A artı B değil mi? B A sayısını ben nasıl ayırıyordum? on B artı A şeklinde. Bunları çıkart diyor bana. Yani on A artı B sayısından on B artı A sayısını çıkart diyor. Eksiği içeri dağıttığım zaman on A artı B eksi on B eksi A değil mi? ondan bir çıktığı zaman dokuz A artı B'den de eksi on B çıktığı zaman eksi dokuz B olacak. Bunların sonucunu bilmiyorum ben. O halde ben bunu dokuz parantezine aldığımda A eksi B şeklinde yazabilirim. O halde benim sonucum dokuzun katı olmak zorunda değil mi? Yani sonuç dokuz K olmak zorunda. dokuzun katlarını şıklarda baktığım zaman ne vardı? dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç. Hangisi var? dokuz var. Daha sonra on sekiz var. otuz altı var. elli dört var. Ancak altmış bir sayısı benim şıkkım değil. Yani altmış bir sayısı dokuzun katı olmadığı için doğru şık burada E şıkkı olacaktır. Hemen ikinci soruyla devam edelim. İkinci soruda da A B C birer rakam, A B iki basamaklı bir sayı ve A B eksi A artı B artı C kırk yedidir diyor. Hemen burada bilmem gereken öncelikle A B'yi ayıracağım basamaklarına. on A artı B oluyor. Daha sonra içeriye dağıttığım zaman ben bunu, yani şuraya yazdığım zaman on A artı B eksi A eksi ya da şöyle yapalım artı B artı C idi. Buradaki eksi içeri dağıttığım zaman on A artı B eksi A eksi B eksi C olacak değil mi? Buradan ne olacak artık? Ee, on A'dan bir A çıktığı zaman dokuz A. Yazamadım. dokuz A.
Artı B ile eksi B birbirini götürdü. Eksi C. Neymiş? kırk yedi değil mi? Burada A kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar benim e, bir önceki videoda da bir tane soruda e, A'ya ben öyle bir seçenek vermem lazımdı ki, öyle bir rakam vermem lazımdı ki, bu arada rakam olmak zorunda bunlar. A'ya öyle bir e, sayı vermem lazım ki bu e, kırk beş e, yani kırk yediden küçük olmayacak çünkü arada eksi var. Yani bir şeyi çıkartıp da kırk yedi bulmam gerekiyor benim burada. Veya işte e, kırk yediden büyük bir sayı olacak. dokuzun katlarına hemen şurada bakalım ne vardı? kırk beş değil elli dört var değil mi? elli dört olması için A'nın kaç olması lazım? altı. Hemen bakalım. dokuz çarpı altı elli dört. elli dört eksi C kırk yediymiş. O halde C ne olacak arkadaşlar burada? yedi olacak. Bana C'yi sormuyor ama A'yı soruyor. A kaçtır demiş. altı olacaktır arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü soruda da A B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır. A B eşittir beş çarpı A artı B olduğuna göre B A doğal sayısı rakamları toplamının kaç katıdır diyor. B A doğal sayısı rakamları toplamının kaç katıdır dediğinde hemen e, bakacağım. Öncelikle şu eşitliği bir yazayım. A B'yi ayırayım. on A artı B ya da şurası küçük b eşittir. beşi içeri dağıttığım zaman beş A artı beş B değil mi? A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa toplayayım. beş A'yı bu tarafa attım. bir B'yi bu tarafa attım. Ne olacak? beş A eşittir dört B olacak. O halde A eşittir dört K, B eşittir beş K olacak. Ben şimdi en küçükten başlayayım. K eşittir bir için arkadaşlar A ne olacak? A ne olacak? dört, B ne olacak? beş. Bunlar benim bir cebimde dursun. Bana diyor ki soruda B A doğal sayısı rakamlar toplamının kaç katıdır? Yani B A doğal sayısı rakamlar toplamının x katıdır diyor. Bana x'i soruyor burada. Ben bir denklem kurdum. B A sayısı neydi? B beş, A elli dörttü yani e, A dörttü. B A sayısı elli dört. X bilmiyorum. B artı A da dokuz. O zaman dokuz çarpı x elli dört ise benim burada x ne olacak? altı olacak arkadaşlar. Buradaki altı katıdır cevapta. Hemen dördüncü soruya geldim. Dördüncü soruda da bana üç basamaklı A B C doğal sayısının yüzler basamağındaki rakam ile onlar basamağındaki rakam yer değiştirildiğinde sayının değeri yedi yüz yirmi artmaktadır diyor. Buna göre A B C toplamının en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi bakalım A B C üç basamak doğal sayısının yüzler basamağındaki rakam ile onlar basamağındaki rakam değişiyor. Öncelikle A B C şuraya bir yazalım, değil mi? A B C. Yüzler basamağındaki rakam neresi? Şurası. Onlar basamağındaki rakam da burası. Yer değiştirildiği zaman ne olacak arkadaşlar burası? B A C olacak değil mi? B A C üç basamak sayısı olacak.
Bana diyor ki yer değiştirdiğimizde diyor sayının değeri yedi yüz yirmi artmaktadır diyor. O halde A B C sayısı ile yedi yüz yirmiyi topladığım zaman B A C sayısını bulacakmışım. Artık buradan sonrası kolay. A B C'yi basamaklarına ayırıyorum. yüz A artı on B artı C artı yedi yüz yirmi eşittir. Bunu da basamaklarına ayırdım. yüz B artı on A artı C, değil mi? Burada, e, ne yapacağım? Tripod birazcık <laughs> sallandı arkadaşlar. Burada ne yapacağım? yüz A, e, buradaki A'yı bu tarafa atabilirim. Ya da ben bunları direkt bu tarafa atayım. Buradaki C'ler bir kere birbirini götürdü. Bu gitti. yedi yüz yirmi kalsın burada. Burada ne olacak? yüz B, e, on B'yi karşıya attığım zaman ve yüz A'yı karşıya attığım zaman o yüz B'den on B çıktığı zaman doksan B. on A'dan yüz A çıktığı zaman eksi doksan A, değil mi? O halde yedi yüz yirmi eşittir doksan parantezinde B eksi A olur. Her ikisinde de ortak olan B doksan var. doksan parantezine aldığım zaman B eksi A olacak. Her iki tarafı doksana böldüğüm zaman ya da şöyle yapalım. Buradaki doksanla doksan gitti. B eksi A ne olacak? Ee, sekiz olacak değil mi? Şimdi bunu biliyorum artık ben. sekiz olacağını biliyorum. Bana diyor ki A B C toplamın en büyük değeri kaçtır? Şimdi ben C'yi biliyor muyum? Bilmiyorum. B A'yı bir şekilde bulurum. Ama öncelikle C'yi bilmediğim için ve benden en büyük değeri istediği için ben C'ye dokuz vereceğim. Daha sonra en büyük değer dediği için burada birbirlerine en uzak sayıları vermem gerekiyor. Bunlar da ne olacak? B yerine dokuz, A yerine bir vereceğim. Şimdi A yerine sıfır verebilirdim. A yerine neden sıfır vermedim ben? Çünkü A B C bir üç basamaklı doğal sayı. Yani sıfır nokta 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 şeklinde bir doğal sayı yok benim. Bu olmadığı için ben A yerine sıfır veremiyorum. A yerine de en küçük bir verdiğim için dokuz eksi bir oldu. B buradan dokuz, A da bir olacak. Toplayacağım. on dokuz benim en büyük değerim olacak arkadaşlar. Şimdi geldik beşinci soruya arkadaşlar. beşinci soruda ne diyor? A B C ve A C B üç basamaklı sayılardır. Ee, A B C eksi A C B otuz altı olduğuna göre kaç farklı A B C sayısı yazılabilir? Bununla ilgili daha önce bir tane soru çözdük arkadaşlar. Hatırlarsanız. Ee, bir önceki videoda da çözmüştük. Nasıl yapacağız burada? Ben mavi kalemi kullanacağım burada. Şimdi A B C sayısını bir ayırayım ben basamaklarına. Ne olacak? yüz A artı on B artı C. Sonra A C B sayısını da ayırayım. yüz A yine artı on C artı B. Değil mi? Burada <clears throat> arkadaşlar A B C eksi C B A C B demiş. A B C neydi? yüz A artı on B artı C eksi A C B sayısı da yüz A artı on C artı B idi.
Bu neymiş? otuz altı. Şimdi burada arkadaşlar eksi içeri dağıttığım zaman ne olacak? yüz A artı on B artı C eksi yüz A eksi on C eksi B eşittir otuz altı. Buradaki yüz A ile buradaki yüz A birbirini götürdü. Fark ettiyseniz. on B'den bir B çıkınca dokuz B. bir C'den dokuz, on C çıktığı zaman eksi dokuz C. Bu neymiş? otuz altı. O zaman dokuz parantezinde B eksi C neymiş? otuz altı. O halde her iki tarafı dokuza böldüğüm zaman şöyle B eksi C ne olacak? dört. Şimdi şuradan devam edeceğim. B eksi C benim arkadaşlar dörtmüş değil mi? Baktığım zaman e, C'ye sıfır verebilir miyim? C'ye sıfır verebilirim. Neden verebilirim? Çünkü C ile başlayan bir üç basamaklı sayım yok. O halde ben C'ye bir sıfır verebilirim. C'ye sıfır verdiğim zaman B dört olacak. C'ye bir verdiğim zaman B beş olacak. C'ye iki verdiğim zaman B altı, C'ye üç verdiğim zaman B yedi, C'ye dört verdiğim zaman B sekiz, C'ye beş verdiğim zaman B dokuz olacak. Şimdi her birinden bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayım var benim. altı kere yazabilirim. Ancak ve lakin ben A'yı burada bilmiyorum değil mi? A benim arkadaşlar. A ne olur? bir, iki, üç, dört, beş ya da şöyle diyelim. Şunu kaldıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değil mi? A bunlar olabilir. A'ya bunlar olabildiği için A'ya sıfır veremiyorum bu arada. Çünkü sıfırla başlayan bir üç basamaklı doğal sayım yok. A'yı bunlara verdiğim için kaç tane oldu? dokuz tane sayı. Kaç kere yazabiliyordum? altı. Her birini dokuz kere yazdığımı düşünün. Yani dokuz kere dört sıfır yazdım. dokuz kere beş bir yazdım. Nokta nokta dokuz kere işte bunları yazdım. Her birini dokuz kere yazdığımı düşündüğünüzde benim altı çarpı dokuz yani elli dört kere yazabilme ihtimalim varmış arkadaşlar. Yani elli dört kere ben A B C sayısını yazabilirmişim. Anladığınızı varsayıyorum. Tekrar anlatayım. A B C sayısını yüz A artı on B artı C şeklinde yazdım. A C B sayısını da yazdım. Birbirinden çıkarttığım zaman burada dokuz B eksi dokuz C otuz altı yani B eksi C dört geldi. Ben B eksi C'yi dört sıfır beş bir altı iki yedi üç sekiz dört dokuz beş şeklinde yazabiliyorum. Ancak yani burada altı kere yazılabildiği gösteriliyor normalde. Ancak A sayısı benim birden dokuza kadar sayılar yazılabildiğim için yani her bir e, mesela dört sıfır verdim diyelim, şu şurada bir anlatayım bunu. A B C için diyelim. A yerine bir koyduğum zaman B yerine dört sıfır koydum. A yerine iki, dört sıfır üç, dört sıfır dört, dört sıfır şeklinde bu şekilde yazabilirim. Her birinden dokuz kere yazdığım için altı çarpı dokuzdan da elli dört kere A B C sayısı yazabilirmişim arkadaşlar.
Altıncı soruya geldim. Altıncı soruda da ne diyor bana? X Y dört ve altı X Y üç basamaklı sayılardır. üç çarpı X Y dört eksi yirmi bir altı X Y olduğuna göre iki basamaklı X Y sayısı rakamları toplamının kaç katıdır diyor arkadaşlar. Ne yapacağım burada? Zaten X Y dört sayısı ve altı X Y sayısını bir ayıracağım basamaklarını, değil mi? Ayırmadan zaten bunu yapamıyorum. Öncelikle bunları bir basamaklarına ayıralım. üç X Y pardon X Y dört sayısı nasıl ayrılacak? Şurada üç çarpı X Y dört sayısını ben yüz x artı on y artı dört şeklinde ayırdım. Eksi yirmi bir eşittir altı X Y sayısında altı yüz artı tripod yine çarptım yanlışlıkla. altı yüz artı on x artı y şeklinde yazabilirim. üç x'i içeri dağıtacağım. Ne olacak? üç yüz x artı otuz y artı dört değil mi? Eksi yirmi bir pardon on iki olacak şurası. üç kere dört on iki çünkü. Buradan altı yüz artı on x artı y. Şimdi y'leri bir tarafa, x'leri bir tarafa toplayacağım. Buradan e, pardon y'leri bir tarafa, aynen x'leri bir tarafa toplayacağım. Daha sonra bilinenleri de bir tarafa toplayacağım için buradan sayım direkt çıkacak benim. Nasıl çıkacak? Hemen ona da bir bakalım şuradan. Şimdi altı yüzü biliyorum. altı yüz burada kalsın. Burada ne gelecek arkadaşlar? Eksi dokuz gelecek. on x'i ben bu tarafa attığım zaman ve bir y'ye attığım zaman iki yüz doksan x artı yirmi dokuz y eşittir altı yüz artı dokuz. Buradan yirmi dokuz parantezinde on x artı y eşittir altı yüz dokuz oluyor. Her iki tarafı yirmi dokuza böldüğüm zaman, değil mi? Şurasını yirmi dokuza böldüğüm zaman on x artı y ne olacak? yirmi bir olacak. Yani x y eşittir yirmi bir olacak. O halde x eşittir iki, y eşittir bir olacak. Bana diyor ki rakamlar toplamının kaç katıdır diyor. Rakamlar toplamı iki artı bir, üç. üç x eşittir yirmi bir ise x eşittir arkadaşlar yedi olup yedi katıdır diyebilirim burada. Anlamadıysanız tekrar sarıp izleyebilirsiniz. Çünkü e, aslında çok kolay bir soru. Birazcık e, meşakkatli ama yapılamayacak bir soru değil. Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz. yedinci soruda ne demiş? Önce okuyalım. A, B ve C D iki basamaklı doğal sayılardır.
Doğal sayılarda A rakamının dört arttırılıp C rakamını dört azaltılmasıyla oluşan sayıların çarpımı A B ve C D'nin çarpımından dört yüz küçüktür. Şimdi öncelikle A B sayısında diyor ki bana A rakamı dört arttırılacakmış. A kaç? Onlar basamağı değil mi? Onlar basamağını dört arttırdığım zaman arkadaşlar ben bunu aslında kırk arttırmış oluyorum. A onlar basamağı olduğu için dört arttırdığımda burası kırk artmış olacak. Daha sonra C basamağının, e, C rakamının yani C D sayısındaki C rakamının dört azaltılması diyor. Buradan C D rakamından kırk azalacak. Çünkü C de burada onlar basamağında. Bunların çarpımının diyor A B ve C D sayısı çarpımından dört yüz küçüktür diyor. Yani A B ve C D sayısının çarpımından dört yüz küçüktür diyor. Daha sonra e, ben artık burada denklemi bulduğuma göre denklemi dağıtarak bulabilirim. Hemen dağıtalım. A B çarpı C D eksi kırk A B artı kırk C D eksi bin dört yüz eşittir A B çarpı C D eksi dört yüz değil mi? Şimdi her iki taraftaki şuradaki A B C D'ler var. Ben bunları bir kere götürdüm. Bunlar birbirini götürüyor çünkü. Buradaki bin dört yüzü ben karşıya atarsam e, buradaki kırk A B eksi kırk A B ve kırk C D sayıları kalıyor. Şimdi burada e, pardon burası bin dört yüz olmayacak bu arada arkadaşlar, bin altı yüz olacak. Çünkü dört kere dört on altı, kırk çarpı kırk da bin altı yüz yapıyor. Ben bunu karşıya attığım zaman e, bin altı yüz eksi dört yüz eşittir kırk C D eksi kırk A B. kırk A B oluyor. Burada kırk parantezini aldığım zaman C D eksi A B oluyor. Burada da bin altı yüzden dört yüz çıktığı zaman bin iki yüz kalıyor. Her iki tarafı kırka böldüğüm zaman C D eksi A B sayısı benim kaç geliyor arkadaşlar? otuz geliyor. Bana ne demiş zaten? C D sayısı A B sayısından ne kadar büyüktür demiş. Yani C D sayısı aslında A B sayısından otuz büyükmüş arkadaşlar. Burada şıkkımız var. Anlamışsınızdır. Ee, burada zaten kolay. Hiçbir şey yok. O yüzden direkt sekizinci soruya geldim. Evet arkadaşlar, sekizinci soruda e, benden istediği rakamları ve kendileri birbirinden farklı üç basamaklı dört pozitif tam sayı toplamı beş yüz yetmiş beşmiş. Bu sayıların en büyük olanı en çok kaçtır diyor. Şimdi üç basamaklı dört pozitif tam sayı. Ben önce şunları şöyle yazalım. A, B, C olsun. D, E, F olsun. A, B, C, D, E, F. G, H, I olsun. Artı K, L, M olsun. Tamam mı? Bunların toplamı beş yüz yetmiş beşmiş. Ve e, benden istediği diyor ki en büyük olan en çok kaçtır diyor.
Ondan önce benim bilmem gereken arkadaşlar en büyüğü sorduğunda diğerlerine en küçük sayıları vereceğim. Şimdi rakamları ve kendileri birbirinden farklı diyor. Yani A B C'nin rakamları farklı olacak. D E F'nin rakamları farklı olacak ve bunlar birbirinden farklı sayılar olacak. Öncelikle en küçük üç basamaklı sayıyı vermekle başlayacağım. A B C'ye ne vereceğim? yüz iki vereceğim. Daha sonra ne olacak? D E F bir bundan hani yüz ikiden farklı olmak üzere yüz üç olur. Değil mi? Daha sonra G H I yüz dört olur. Artı K L M en büyük sayım olacak. beş yüz yetmiş beş olacak. Bunları topladığımda arkadaşlar benim üç yüz dokuz artı K L M eşittir beş yüz yetmiş beş olacak. Daha sonra K L M arkadaşlar beş yüz yetmiş beş eksi üç yüz dokuzdan K L M iki yüz altmış altı ediyor arkadaşlar. iki yüz altmış altı benim en büyük sayım, en çok olabilecekmiş. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Dokuzuncu soru tamamen, e, aslında okumaya dayalı bir soru ya da bilmeye dayalı bir soru. Hemen diyor ki bana hangisi yanlıştır diyor. Maviyle alacağım ya da kırmızıyla yapalım. Hangisi yanlıştır diyor. Öncelikle ona bakacağız. Burada en küçük iki basamaklı doğal sayı ondur demiş. En küçük iki basamaklı doğal sayı on mudur? Doğru, ondur. En büyük üç basamaklı tam sayı dokuz yüz doksan dokuzdur demiş. Doğru. Rakamları farklı en küçük iki basamaklı tam sayı, rakamları farklı, bakın dikkat edin, rakamları farklı demesiyle eksi doksan dokuz olacaktı. Rakamları farklı dediği için eksi doksan sekiz olacak. En büyük negatif iki basamaklı tam sayı doksan dokuz demiş. Yanlış arkadaşlar. Şey pardon, eksi doksan dokuz demiş. Yanlış. Artı doksan dokuz olacak. Eksi doksan dokuz negatif, e, pardon. Yine yanlış dedim. E, en büyük demeyecekti. En küçük deseydi şurası bana eksi doksan dokuz olacaktı. Ancak en büyük negatif iki basamak tam sayı arkadaşlar eksi ondur. Bunu da bilelim. Bu cevap zaten yanlış. Rakamları farklı üç basamaklı en küçük doğal sayı yüz ikidir. Bir önceki soruda da zaten bunu yapmıştık. yüz iki olduğunu görmüştük. Cevap C şıkkı olacak arkadaşlar. Şimdi geleceğim onuncu soruya. onuncu soruda da benden en az dört basamaklı beş tane sayıdan her birinin arkadaşlar her birinin binler basamağı iki artırılacak. Yüzler basamağı altı azaltılacak. Onlar basamağı üç azaltılacakmış. Bu aslında çok kolay bir soru. Neden? Hani siz burada dört, beş tane işte arka arka iki basamaklı, pardon dört basamaklı sayı yazmanıza gerek kalmayacak. Diyor ki bana dört basamak sayılar var. Her birinin binler basamağı iki artırılacakmış. Yani arkadaşlar iki bin artacakmış her biri. Kaç tane sayı var benim? beş tane sayı var. O halde on bin artacak. Bunu bir bileceğim zaten.
Daha sonra yüzler basamağı altı azaltılacakmış. Eksi altı yüz olacak. beş ile çarptığım için beş tane sayım olduğu için eksi üç bin azalacak. Daha sonra onlar basamağı otuz azaltılacakmış. onu üç ile çarptığım zaman otuz azaltılıyor. üç, üç azaltıldığını on ile çarptığım zaman onlar basamağını otuz azalıyor. beş ile çarptığım zaman da eksi yüz elli oluyor. Daha sonra arkadaşlar on bin eksi üç bin yüz elli diyeceğim. üç bin yüz elli çıkarttığım zaman da arkadaşlar altı bin sekiz yüz elli sayısı kalıyor bana direkt. Bu da çok kolay bir soruydu. Direkt yazmanıza gerek kalmadan binler basamağını, on, e, yüzler basamağını hemen e, çarpıp birbirinden çıkartabileceğimiz bir soru oluyor. Geldim buraya. Son iki sorum arkadaşlar. Son iki soruda da e, iki basamaklı on birinci soruda iki basamaklı bir doğal sayının onlar basamağındaki rakam beş artırılıp birler basamağındaki rakam iki azaltılıyormuş. Daha sonra elde edilen sayı başlangıçtaki sayının dört katından altı eksikmiş. Şimdi iki basamaklı bir sayı bulalım. A B. Bana diyor ki onlar basamağındaki sayı beş artırılacak. Onlar basamağında artırıldığı için ve beş artırıldığı için aslında bu elli artıyor. Daha sonra birler basamağındaki sayı iki azaltılıyormuş. Bu arkadaşlar benim elde ettiğim A B sayısından dört katının altı eksiymiş. Şimdi burası artık kolay. A B artı kırk sekiz eşittir dört A B eksi altı olacak. Bu tarafa attığım zaman elli dört eşittir. Ee, yanlış mı saydım? üç A B oluyor. Evet. elli dört üç A B ise A B sayısı da arkadaşlar on sekiz olacak. A eşittir bir, B eşittir sekiz. Bana diyor ki rakamları çarpım demiş. bir çarpı sekizden de sekiz olacaktır arkadaşlar. Bu da böyle bir soruydu. Hemen on ikinci soruya da gelelim. on ikinci soruda neden bahsetmiş? üç bin sekiz yüz kırk altı sayısının sekizin basamak değeri dördün basamak değerinden kaç fazladır arkadaşlar? Bu da çok güzel bir soru. üç bin sekiz yüz kırk altı. sekizin basamak değeri arkadaşlar birler onlar yüzler olduğu için sekiz yüz. dördün basamak değeri arkadaşlar onlar olduğu için kırk. sekiz yüz sayısı kırk sayısından kaç fazladır diyor. yedi yüz altmış fazla olacak arkadaşlar. Burayı da anladığımıza göre, bu soruyu da anladığımıza göre arkadaşlar bizim artık basamak kavramı ile ilgili örnek sorularımızı bildik. Örnek sorularımızı çözdük. Konuyu anladık. Bir sonraki konu diğer T Y T matematik konusu bir sonraki videoda gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu videoda tripod birazcık sallandı arada bir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.